Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Viraj parkurundayız gördüğünüz gibi. Viraj parkuruna bugün nelerimiz var? Yeni yarışçı arabalar bizlerle. Hepsi mükemmel gözüküyor. Şimdi örümcek dostum şöyle bir bakalım. Burada hemen gördüğünüzde Honda'nın NSX modeli var. Jantlar, spoiler. Oo, araba muhteşem gözüküyor. Tam bir yarışçı tipi olmuş. Burada yine Lexus'un LC500 olması lazım modelin ismi, muhteşem duruyor. Koenigsegg Jesko yarışçıların kralı burada bugün arkadaşlar. Jesko muhteşem bir araba. Burada McLaren Senna'yı görüyorsunuz. Senna'yı Recep abiye verdik bugün. Lamborghini Huracan var. Yine çok beğendiğim araçlardan bir tanesi ve Porsche Cayman karşınızda. İki araç burada, dört araba burada. Neredeyiz? Viraj parkurundayız. Demir Adam'la isterseniz ilk olarak başlayalım. Demir Adam dostum, hoş geldin bakalım.
Örümcek abi hoş bulduk. Ya yeni parkur mu burası? Daha önce gelmiş miydik? Hatırlayamadım çok fazla.
Geldik ya be. Demir Adam nasıl unutuyorsun? Buraya daha önce iki kere mi ne geldik sanırım. Viraj parkurumuza, en yeni viraj parkurumuzdu burası zaten. Bakalım Porsche Cayman neler yapacak bugün. Porsche'nin güzel arabalarından viraj parkuru sakin. Abi virajlar çok fazla olduğu için arabanın hakimiyeti bakın böyle sallanabiliyor. Dikkatli bir şekilde gitmesi lazım. Önemli olan da bu tabii ki viraj parkurlarında arabanın kontrolü iyi. Viraja güzel girmesi lazım. Kontrollü bir şekilde. Şu an için devam ediyor. Virajlarımız başladı. Sakin ol. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sağ tarafa bir keskin bir virajımız var. Bakıyoruz ve çok iyi. Hem de ateşler vardı. Sol tarafa bir viraj var. Çok güzel, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Porsche Cayman gerçekten güzel işler yapıyor şu ana kadar. Aman aman aman, tamam sakin. Güzel güzel güzel. Aman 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 sakin. Çok iyi gidiyor. Vallahi çok iyi gidiyor. Umarım devamında da iyi olur. Aman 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 acele etme. Lastikleri... Ya ağzımdan aldın lafı ya. Tam çarpma diyecektim. Direkt vurdu adam ya. Demir Adam dikkat et biraz.
Örümcek abi çok lastik koymuşsun. Her tarafa koymuşsun. Ben ne yapayım ya? Neyse parkuru zaten bitireceğiz sanırım.
Ya bitireceksin ama keşke çarpmasaydın. Neyse sıkıntı yok. Viraj parkurunda Porsche Cayman direği devirdik. Belediye bizim peşimize düşecek. <laughs> Evet arkadaşlar, parkurdaki performansı gerçekten güzeldi. Porsche Cayman muhteşem bir performansla parkuru bitirdi. Şimdi ikinci arabamıza geçelim yavaş yavaş. Demir Adam dostum burada bekle. Oo, Baldi gelmiş. Recep abiden önce yarışacak.
Yakaladım senin sesini duydum. Recep abiden önce yarışacak dedim. <laughs> Neyse Recep nerede? Recep bakalım. Recep'i de göremedim ya.
Recep abi göremedin mi? Ya sol tarafta, sol. Bak orada gördün. <laughs> Bakmıyor bile var ya. Bakmıyor bile Recep abi. Çok takılıyor Baldi Recep abi biliyorsunuz. Şu an dur. Tamam güzel. Honda NSX arkadaşlar. Araç da bayağı bir modifiyeliymiş bu arada. Hem de bir yarışçı araba. Yeni yarışçılardan. Oo, Hop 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 hop. Tamam tamam tamam, sakin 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 Baldi. Baldi sakin. Baldi bizi korkutmaya başladı. Daha yolun başındayken virajlara çok tehlikeli girdiğini söyleyebilirim sizlere. Yani problem <laughs> yaşatacak diye korkuyorum ama umarım bir şey olmaz. Tamam Baldi abi, sakin ol. <laughs> Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Ya Baldi ne yapıyorsun abi? Bir toparla şunu ya. Abi çok sıkıntılı gidiyor yani, çarpacak marpacak diye korkuyorum yani. Acayip acayip hareketler yapıyor. Şu an için tehlikeli bir şekilde gidiyor. Umarım başımız iş açmaz. <laughs> Umarım başımıza iş açmaz. Ama şu an performansı yani ufak tefek hatalar tabii ki var ama genel anlamda iyi arkadaşlar. Dikkat et, lastiğe çarpmazsan sevinirim. Sevinirim. Aferin sana. Aferin. Aferin sana. Bak işte. Çarpma dedim, çarpmadın. Teşekkür ederim Baldi.
Ben teşekkür ederim Recep, bitiremez inşallah parkuru ya.
Ya dur bırak şimdi Recep abi. Sen kendine bak. <laughs> Evet, yine takılıyor Recep abiye. Baldi'nin performansı gerçekten güzeldi. Bence Porsche Cayman'dan biraz daha güzeldi. Honda NSX gerçekten güzel bir araba. Şimdi aha Recep abi geldi. Recep abi hoş geldin. Lan oğlum hoş bulduk. Lan Baldi gitti mi lan? Lan oğlum Baldi'yi ne önce yarıştırıyorsun lan? Önce Recep abin yarıştıracaksın demiyorum mu ben sana kaç kere? Vallahi bir daha gelmem buralara. Recep abi ya. Vallahi Baldi yarıştırdık ya, kusura bakma. <laughs> Recep abi dışarıdan mı sürsen ya? Abi önümüzü göremiyoruz ki. Recep abi. Heh, şöyle sür ya. Heh, tamam sıkıntı yok. Hadi bakalım. Recep abi Baldi'nin önde başlamasını biliyorsunuz pek sevmiyor. Aman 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 Recep abi, McLaren Senna. Bu araba çok güzel bir araba gerçekten. Bu arabaya da en yakışan renk turuncu renkte biliyorsunuz. Forza Horizon 4'te de biliyorsunuz turuncu renkle geliyor. Yani tanıtım o renkle yapılmıştı. Çok güzel duruyordu. Yanlış hatırlamıyorsam turuncuydu. Böyle koyu bir turuncu renkti Forza'da rengi. Bayağı bir güzel duruyor. Ondan beri de ben hep Senna'yı turuncu renkte severim. Gerçekten çok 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 hypercar, yani hiper arabalardan süperin de üstü. Aman Recep abi camı kırıldı. Camı gördünüz mü, cam kırıklarını? Kırdı Recep abi. Şu an devam ediyor. Lastiklere dikkat et Recep abi. Abi çarpmazsan sevinirim. Recep abi. Tamam. Tamam. Daha çarpmaz. Daha çarpmaz. Daha çarpmaz. Daha çarpmaz. Helal Recep abiye. Yalnız çok tehlikeli dönüşler yaptı. Ama bayağı bir eğlenceli oluyor yani. Tehlikeli gitmesi. Recep abinin dikkate bakın. <laughs> Asıl da dikkatli gidiyor. Tamamdır. Recep abi sakin. Tamam, sıkıntı yok. Porsche Cayman, Honda NSX ve arkasında McLaren Senna da bugün parkurda başarılı oldu. Gerçekten, gerçekten güzeldi. Ben baya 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 beğendim diyebilirim sizlere. 3 arabanın da performansı çok iyiydi. Şimdi 4. araba. Aha örümcek geldi. Lexus LC500. Ülkemizde bu arabadan yok diye biliyorum. Yani bu araba zaten Kaç ya, çok sınırlı sayıda üretilen bir araba arkadaşlar. Yani 40 tane mi 50 tane mi öyle bir şey üretilmiş sadece. Çok özel bir üretim bir araç bu. Gerçekten özel, yarışçı bir araba, aynı zamanda çok hızlı bir araba. Çok özel üretilmiş, 40-50 tane olması lazım ya. Tam hatırlayamadım şu an. Bir açıp bakabilirsiniz internetten. LC500 kaç tane üretilmiş falan yazın. Çok sınırlı sayıda üretilmiş, çok özel koleksiyon diyebileceğimiz arabalardan bir tanesi. Lexus LC500, umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Şimdi minik bir atlayış, çok güzel. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aman dikkat. Hop hop hop. Sakin. Sakin. Sakin örümcek. Sakin abi. Bu arabayı <laughs> bir yere çarptırmak istemiyorum. Örümcek dikkat et giderken. Sol tarafa bir virajımız var. Dön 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 dön. Çok iyisin. Çok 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 iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Ay, nazar değdi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Dönder. Dur. Aman. Ya örümcek ya. Abi çok spin attı orada ya. Çok büyük bir spin geldi. Onu sevmedim öyle yapmasını. Öyle spin atmaması lazımdı. Daha kontrollü bir şekilde gitmesini bekliyorum örümceğin. Lexus LC500. Oo, abi lastiğe vurdu gene ya. Ha, bu lastikler gerçekten bela ama gerçekten heyecanını arttırıyor. Böyle olması lazım. Yani dümdüz yolda gitmekten daha iyi. Şöyle görüyorsunuz, araba canavar gibi. Gerçekten çok güzel. Lexus LC500. Sanırım değil, bitirdi parkuru. <laughs> Tamamdır. Dördüncü arabamız parkurda yerini aldı. Gerçekten çok iyiydi. Bak ben beğendim. İyi iş çıkardı gerçekten. 4 araç yarıştı bugüne kadar. 4'ünün de performansı muhteşemdi. Şimdi Batman'e bakacağız. Arabamız Koenigsegg Jesko karşınızda. Araba gerçekten çok güzel. Görüyorsunuz, bir hypercar. Süper arabanın da üstünde, hiper arabalar sınıfında Koenigsegg Jesko. Bakalım bugün bak bak kaptana bak, hala bakıyor tarafa doğru. Lamborghini'nin yanında. Dikkat et. Ya bu arabanın bu parkuru kesinlikle bitirmesi lazım. Çünkü gerçekten çok özel bir araba bu. Gerçekten çok ama çok çok pahalı, nadir arabalardan. Bakalım bugün neler yapacak. Şu an için aman dur, sakin ol. Bir ateşli yolumuza atlayış. Tamam, başarılı. Sıkıntı yok. Yani buraları çok rahat geçer bu araba zaten. Ben buna eminim. Şu anda da görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde Koenigsegg Jesko viraj parkurunda başarılı bir şekilde ilerliyor. Devamında ne olur onu <laughs> hep beraber göreceğiz. Şimdilik değil. Hep beraber ileride göreceğiz. Şu an gördüğünüz gibi çok iyi ya. Vallahi bak bak şu anki performanslar gerçekten çok başarılı. Yani bir problem gözükmüyor. Aman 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 abi, lastiklere dikkat. Ya lastiğe bir çarpma be abi artık ya. Vallahi bir çarpma artık yani. Gerçekten şu lastiklere çarpma çarpma. Sol tarafını birazcık vurdu. Birazcık vurdu. Şu an için devam ediyor performansına. Oo, Çok hızlı geçti. Gerçekten çok hızlı geçti. Koenigsegg Jesko muhteşem bir performansla. Şu anda da gördüğünüz gibi parkuru bitirmiş bulunuyor. 5. arabamızdı bu. 5. arabanın da performansı gerçekten oldukça iyiydi. Ben baya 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 beğendim diyebilirim sizlere. Son bir arabamız kaldı. Aha, kaptan geldi.
Örümcek abi nasılsın ya? Var ya herkes yarışta, tek başıma sıkıldım burada. Bekledim durdum, bir saattir sizi bekliyorum burada ya. Arabanın içi de güzelmiş ha. Neyse hadi bakalım birazcık drift yapma zamanı.
Yavaş ol. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Ya var ya kaptanı seviyorum, sevmesem kızacaktım yani. Öyle drift yapılır mı? Arabanın ön tarafını vurdun ya. Küçücük yerde drift yapmaya çalışıyor. Bari büyük yerde yap da burada yap, anlayalım yani. Bak hala yapıyor zaten, onu da söylememe bile gerek yok. Hala drift derdine bak, hala aynısını yapıyor. Ya kaptan dostum azıcık düzgün git lütfen. Bak burası viraj parkuru, aşağı düşersin diskalifiye olursun söyleyeyim. Bak kaptancılar üzülür, haberin olsun. Dikkatli git hadi. Aferin. Dikkatli git. Dikkatli git. Ya abi kaptan bugün bizi niye dinlemiyor arkadaşlar ya? En sona kaldı diye sinirli herhalde.
Örümcek abi aynen ya. En sona bıraktın beni. Vallahi sinirliyim sana. Baksana. Ateşler falan da çıkmış buralardan zaten. Neyse dur bakalım birazcık kullanmaya başlayıp yine kaydırdık. Neyse sanırım bugün başaramayacağım.
Vallahi bana da öyle geliyor ya. Hiç başarabileceksin gibi durmuyor. Sürekli bir kaydırıyor niyeyse Lamborghini Huracan ve kaptan. Yani bilmiyorum, biraz toparlaması lazım. Kendine gelmen lazım kaptan biraz dostum. Dikkat et. Şu an için iyi gidiyor. Tamam, sakın çarpma. Dikkat. Dikkat. <laughs> Abi bugün bir şey var kaptanda. Kaptan Allah aşkına bitir hadi parkuru. Korkmaya başlıyorum. Şimdi düşeceksin bir yere. Kaptan ne yapıyorsun? Abi bu araba niye böyle yapıyor ya? Vallahi niye böyle yapıyor bu araba ya? Çok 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 kaydırdı arkadaşlar. Bu şekilde kaydırması çok sıkıntı. İyi ki buzlu yola falan gelmedik var ya kaptan ve Lamborghini Huracan ile. Mahvolurduk. Parkuru bitirdi. Ama çok hata yaptı yani. Bugün favori arabanızı yazdınız değil mi? Hadi bakalım. Yorumlarınıza bakıyorum. Tabi şimdi kalp atmıyorum veya da atıyorum ama atmadıklarım da var. Ara ara atıyorum artık ve yorum yazmıyorum diye bakmıyorum sanmayın. <laughs> Hepinizin yorumlarını okuyorum. Okumasam bu istediğiniz arabaları yapıyor olmam zaten. Yorumlardaki isteklere göre yapmaya çalışıyorum. Ama çok fazla cevap veya kalp falan atmıyorum. Onun da sebebini çok önce söylemiştim. Gene olursa açıklarız zaten. Durumlar bu şekildeydi. Umarım favori arabanızı yorum bölümüne yazmışsınızdır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.